Merhaba değerli arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün muhabbet kuşlarımızın yavrularını çekeceğiz. Bir sonraki günde ön balkondaki muhabbet kuşumuzun yavrusunun videosunu çekmeyi düşünüyorum. Onun da şu anda bir yavrusu var. Onun bir yavrusu olacak yani. Diğer yumurtası içinde ölmüş. Arkadaşlar artık yuvadan çıkardım. Yuvaya aslında e, sığmıyorlar ama çıkmak da istemiyorlar nedense. Orası tabii daha rahat olduğu için ama artık çıkmaları lazım. Anne çünkü vurmaya başladı büyüdükleri için. Aşağıdaki iki tanesi yatıyor arkadaşlar. Şöyle bir tane toz mavimiz var. Yani renkleri aynı rainbow gibi. Yani onlar kadar güzeller. Babamızın rengi de böyle. Bir tane sadece babaya benzedi. Devamı anne ile babanın karışığı oldu. Şuradaki en küçük yavru, altıncı yavrumuz e, babaya benzedi. Arkadaşlar şu toz mavisi beni çok e, etkiledi. Yani ilk defa böyle bir yavru alıyorum. Gerçi böyle de ilk defa bir yavru alıyorum. Bu da çok tatlı bir rengi oldu. Göğsü turkuaz, kanatları sarı, beyaz karışık, bayağı bir güzel. Şurada da arkada da bir tane çok güzel bir rengimiz var. Arkasında yine bir erkek yavrumuz. Arkadaşlar annemiz yumurta yapmak istiyor. Ee, şöyle hemen görürseniz kapağı açayım çıkar. Çıkmadı da artık. Tekrardan yumurta yapmak istiyor da arkadaşlar, e, ama bir hafta on gün içinde izin vermeyeceğim. Çünkü daha yavruların küçük olanları var. Şu mavi mesela küçük. Ondan sonra toz mavisi küçük. Onun altında yatan beyaz büyük de. O da yatmayı bayağı bir seviyor. Uykucu bir kuş. Yani o toz mavisiyle mavinin büyümeden izin vermeyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yaşları ise en duvara yakın olan yirmi dokuz günlük. Onun ortadaki yirmi yedi, yirmi beş, şu küçük yani mavinin altındaki olan şey de yirmi üç, toz mavisi yirmi bir, mavi olan da on dokuz arkadaşlar. Ee, çiftimiz bir buçuk yaşında. Kuşlarımız böyle. Ee, bir sonraki videoda da ön balkondaki muhabbet kuşu yavrumuzu çekeceğiz. O da üç günlük, tek yavru tek kardeş olacak o arkadaşlar. Ee, sorularınız varsa yorum olarak bırakabilirsiniz. Bu videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim.